Herkese merhabalar. Bugün İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ikinci ünitesinin ikinci kısmını hep birlikte işleyeceğiz. Videoya başlarken bizim için çok önemli olan iki kavramdan bahsedeceğim. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramları aşağı yukarı her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu lgs sınavlarında soru olarak karşımıza çıkabilmektedir. Videonun sonuna geldiğimizde bu iki kavramın ne anlama geldiğini öğrenmiş olacağız. Bugün konumuza cemiyetler konusuyla başlayacağız. Öncelikle cemiyetleri milli cemiyetler ve milli varlığa düşman cemiyetler olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi milli cemiyetlerimize bakalım. İlk olarak Trakya Paşaeli Cemiyeti. Trakya yöresinde Yunanlıların işgallerine karşı durmak için kurulmuştur. İkinci olarak İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. İzmir ve çevresinin Yunanistan tarafından işgal edilmesi karşısında tepki olarak kurulmuştur. Üçüncü olarak Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Doğu Karadeniz etrafında Pontus Rum İmparatorluğu'nun tekrardan kurulmasına karşı kurulmuştur. Dördüncü olarak Şark Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek için kurulmuştur. Beşinci olarak Kilikyalılar Cemiyeti. Adana ve çevresini Fransızlara karşı korumak için kurulmuştur. Altıncı olarak Milli Kongre Cemiyeti. Basın ve yayın yoluyla milli mücadelenin haklılığını tüm dünyaya duyurmaya çalışmıştır. Burada önemli bir noktaya değineceğim. Milli cemiyetlerin amacı ülkenin tamamını kurtarmak değil, bulundukları bölgeyi savunmaktır. Yani bölgesel bir direniş gerçekleştirmişlerdir. Milli Kongre Cemiyeti istisnadır. Şimdi geldik milli varlığa düşman cemiyetlere. Milli varlığa düşman cemiyetleri de kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Azınlıkların kurduğu cemiyetler ve Türklerin kurduğu cemiyetler. Öncelikle azınlıkların kurduğu cemiyetlere bakalım. Pontus Rum Cemiyeti. Doğu Karadeniz'de tekrardan Pontus Rum Devleti'ni kurmayı amaçlamışlardır. Etniki Eterya Cemiyeti. Tarihteki Bizans topraklarına tekrardan kavuşmayı amaçlayan cemiyet, Ege ve İç Anadolu bölgesini ele geçirerek Büyük Yunanistan'ı kurmayı amaçlamıştır. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamıştır. Gelelim Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlere. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. İngiliz mandası olmayı savunmuşlardır. Yani İngiltere'nin himayesine girmeyi amaçlamışlardır. Wilson Prensipleri Cemiyeti. Amerikan mandası olmayı amaçlamışlardır. Teali İslam Cemiyeti. Kurtuluşun Osmanlı padişahlarına tutunarak olabileceğini söylemişlerdir. Bu amaçla da İngilizlerle işbirliği yapmışlardır. Kürt Teali Cemiyeti.
Bu cemiyet Doğu Anadolu'da bağımsız bir Kürt devleti kurmayı amaçlamıştır. Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti. İngilizlerle işbirliği yapmışlar ve milli mücadeleye karşı çıkmışlardır. Şimdiki bahsedeceğimiz konu da Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye vatanı savunmak için kurulmuş düzensiz ve silahlı birliklerdir. Ülkenin çeşitli yerlerinde örgütlenmişler ve düşmana karşı mücadele vermişlerdir. Bu mücadeleler genellikle gece baskınları şeklindedir. Burada yine önemli bir noktaya temas edeceğim. Kuvayi Milliye birlikleri de bölgesel kurtuluş için mücadele vermişlerdir. Yani ülkenin tamamını kurtarmak gibi bir hedefleri yoktur. Zaten böyle de bir güçleri yoktur. Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a ulaşmıştır. Görevi dahilinde Mustafa Kemal'den istenen burada bulunan Hristiyan azınlığa kötü muamele edilmesini engellemektir. Ancak Mustafa Kemal bölgeye vardığında zulme uğrayan tarafın Türkler olduğunu raporlamıştır ve bunu İstanbul'daki padişaha göndermiştir. Milli mücadeleyi başlatmayı kafasına koyan Mustafa Kemal, Havza ilçesine doğru yola çıkmıştır. Havza, fotoğrafta gördüğümüz gibi Samsun'un bir ilçesidir. Mustafa Kemal Havza'da bir genelge yayınlamıştır. Bu genelgeye göre ülkenin çeşitli yerlerinde meydana gelen işgaller karşısında halkın protesto ve miting gösterileri düzenlemelerini istemiştir. Yapılacak olan bu protestolarda azınlıklara kötü davranılmamasını istemiştir. Çünkü en ufak bir aksi durum İtilaf devletleri için bir fırsat olacak ve bu bölgeyi işgal edeceklerdir. Yine Havza genelgesiyle Osmanlı ordularının silah bırakmamasını istemiştir. Havza'dan Amasya'ya geçen Mustafa Kemal burada da bir genelge yayınlamıştır. Bu fotoğrafta da Amasya'da çekilmiş bir karedir. Şimdi Amasya Genelgesi'nin maddelerine tek tek bakalım. Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikededir. Bu maddeyle milli mücadelenin nedeni yani gerekçesi açıklanmıştır. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Yine burada da birinci maddede olduğu gibi milli mücadelenin gerekçesi yani nedeni açıklanmıştır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Burada da milli mücadelenin yönteminden bahsedilmiştir. Ayrıca ilk kez milli egemenlik kavramı kullanılmıştır. Erzurum'da toplanacak kongreye delegeler gönderilecektir. Erzurum Kongresi'nin yapılacağı önceden söylenmiştir. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır. Evet, yine burada Sivas Kongresi'nin yapılacağından bahsedilmiştir. İstanbul hükümeti görevini yapmamaya devam ederse yerine her türlü etki ve denetimden uzak yeni bir kurul oluşturulacaktır. Burada da temsil heyetinin kurulacağından bahsedilmiştir. Temsil heyeti de daha sonra Büyük Millet Meclisi ismini alacaktır. Buradaki fotoğrafta da Erzurum Kongresi'nden bir fotoğraf karesi görüyoruz.
Erzurum Kongresi'nin maddelerine bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu madde ile vatan topraklarının bölünemeyeceği söylenmiştir. Osmanlı hükümetinin dağılması halinde millet her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı kendini birlikte savunacak ve direnecektir. Bu maddeyle de milli mücadelede halka güvenildiği belirtilmiştir. Vatanın ve bağımsızlığın korunmasına ve güvenliğin sağlanmasına İstanbul hükümetinin gücü yetmezse amacı gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu maddeyle de temsil heyeti kurulmuştur. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu maddeyle milli iradeden bir kez daha bahsediliyor, yani milli egemenlikten bir kez daha bahsedilmiştir. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Bu maddeyle de diğer ülkelerle ilişkilerin eşitlik ilkesine göre ilerleyeceği söylenmiştir. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu maddeyle de bağımsızlığın tek yol olduğu dile getirilmiştir. Erzurum Kongresi ile ilgili önemli bir noktadan bahsedelim. Erzurum Kongresi toplanış açısından bölgesel, alınan kararlar açısından ulusaldır. Yani alınan kararlar tüm ülkeyi ilgilendiren kararlardır. Erzurum Kongresi'nden sonra da geldik şimdi Sivas Kongresi'ne. Bu fotoğrafta da Sivas Kongresi sırasında çekilmiş bir görüntü. Sivas Kongresi kararlarına bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bölünemez, bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak temel esastır. Manda ve himaye kabul edilemez, milli iradeyi temsil etmek üzere Meclis-i Mabusan'ın derhal toplanması mecburidir. Bu maddeyle meşrutiyet yönetimiyle son Osmanlı Mabusan Meclisi'nin tekrardan toplanması amaçlanmıştır. Aynı gaye ile milli vicdandan doğan cemiyetler, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında genel bir teşkilat olarak birleştirilecektir. Bu maddeyle de bölgesel bir direniş sergileyen cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilmiştir. Bunun adı da Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olmuştur. Şimdi de geçelim Amasya görüşmelerine. Amasya Genelgesi ile Amasya görüşmelerini birbirine karıştırmıyoruz. Amasya görüşmeleri İstanbul Hükümeti ile temsil heyeti arasında gerçekleştirilmiştir. Burada da Amasya görüşmeleriyle ilgili bir fotoğraf görüyoruz. Amasya görüşmelerinden çıkan sonuçlara hep birlikte bakalım. Hiçbir vilayet yani il terk edilmeyecek, himaye kabul edilmeyecektir. Bütünlük ve istiklal korunacaktır. Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi zedeleyici ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilmeyecektir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacaktır. Meclis-i Mabusan toplanmalıdır. Meclis-i Mabusan İstanbul dışında toplanmalıdır. İstanbul dışında toplanılması isteği İstanbul'un İngilizler tarafından işgal altında bulunmasıdır. Ancak burada Alınan karar uygulanmamış, son Mabusan Meclisi İstanbul'da toplanmış ve İngilizler tarafından dağıtılmıştır. Amasya görüşmelerini şöyle değerlendirebiliriz. Milli mücadeleyi gerçekleştiren Ankara hükümeti ile İstanbul hükümeti arasında bir yakınlaşma olmuştur. Bağımsızlık açısından ortak mücadele etme isteği ortaya çıkmıştır. Şimdi de gelelim videonun sonunda, videonun başında belirttiğim milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramlarına. Milli egemenlik yani ulusal egemenlik halkın yöneticilerini seçmesidir. Bir diğer deyişle de halkın kendi kendini yönetmesidir. Eğer halk yönetimde söz sahibi ise milli egemenlik olmuş demektir. Milli bağımsızlık ise ülkenin iç işlerine yabancı devletlerin karışamamasıdır. Ülkenin toprak bütünlüğünün korunması ve yabancı işgallerin ortadan kaldırılması milli bağımsızlıkla ilgili konulardır. Milli mücadele döneminde önce milli bağımsızlık hedeflenmiştir. Daha sonra da milli egemenlik ulaşılmaya çalışılan hedeftir. Videomuzun sonuna geldik. Üçüncü kısımda en kısa sürede yüklenecektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.